Ho Düldül! İşte büyük kente geldik. Washington burası.
Şu insanlara bak. Oysa ben leş gibiyim. Bir pedikür bile yaptıramadım.
Oh, bu da ne?
Ben evinden uzaklarda yalnız bir kovboyum ve adım Red Kit.
Oh, evet Bay Red Kit, odanız hazır.
<laughs> İki yataklı olsaydı.
Aa, isterseniz kral dairesini vereyim.
Evet, iyi olur. Daha hızlı Düldül, de! Senatoda bizi bekliyorlar.
Ben de adresi vermenizi bekliyordum beyim.
Dur yavrum! Sen burada bekle. Evet, tam zamanında Senatör Gary Mender'ın bürosundaydım. Senatörün hapishane reformuyla ilgili ilginç fikirleri vardı.
Boşuna zaman kaybetmeyelim Bay Red Kit. Hemen konuya girelim.
Aklından geçenleri çok merak ediyordum.
Bana sorarsanız Bay Red Kit, kanun kaçaklarının çoğu yanlış anlaşılmış insanlardır. Onlara bir fırsat daha verilirse dürüst, saygıdeğer vatandaşlar olacaklarından eminim.
Elma koçanı, güzel. Harika. Bir tane daha, bir tane daha.
Senden bu asil deney için seçtiğim 4 azılı hayduta göz kulak olmanı istiyorum.
Çekil yolumdan aptal hayvan.
Yuvarlanma. Bak bu numarayı bilmiyordum.
Arkadaşın mı?
Oo, ne münasebet, ilk defa görüyorum.
Ben sizin gibi konuşamam senatör. Ama dört azılı haydudu serbest bırakmayı düşünüyorsanız hata ediyorsunuz efendim.
Bıraktım bile.
Red Kit!
Evet.
Nefret ediyorum, nefret ediyorsun, nefret ediyor, öldüreceğim.
Bunu bir daha düşünseniz nasıl olur senatör?
Gerek yok Bay Red Kit. Ben kararımı verdim. Eminim bu parlak fikrim pek çok insanın hayatını kurtaracak. Bu asil duygular iştahımı açıyor doğrusu. Yemek saatim geldi galiba.
Yemek zamanı gelmedi mi Joe?
Bırak şimdi yemeği. Kaçtıktan sonra yeriz.
Senatörün asil planını açıklamaya fırsat bulamadan Daltonlar kaçmıştı bile.
Çabuk şu boş kütüğe saklanalım.
Ay Joe, galiba bu kütük boş değilmiş.
Evet, senden önce fark ettim.
Yazık. Alt tarafı bir ay namuslu vatandaş olmanızı isteyecektim. Hepsi bu.
Ne dedin?
Tekrar edemem, çok uzun. Önemli olan eğer bir ay namuslu olursanız özgürsünüz.
Bana bak geri zekalı kemik torbası.
Sakın ha Joe, unutma. İyi olacaksınız.
Ay şirin köpek. Şlop. Ay.
Senatörün asil teorisi için en uygun yerin Solucan kasabası olduğuna karar verdim. Alın bakalım size biraz para, senatör verdi. Dikkatli harcayın. Kendi halinde sessiz bir kasaba. Belki de Dalton kardeşleri tanımazlar.
Daltonlar!
Daltonlar mı dedin?
Kasırga mı geliyor?
Daha beter, Daltonlar.
Çekicini unuttun.
Daltonlar mı? Önce kalacak bir yer bulalım.
Ama Joe, yemek saati geçiyor.
Oh, pekala, pekala. Git şuradan kurabiye al. O kurabiye değil, budala. O baş belası.
Hayır Joe, dükkan sahibi beni tanıdı ve kendi verdi. Bedava.
Böylece senatörün asil deneyi sona erdi.
Korkunç bir yanlışlık oldu. İnan geri götürüyorduk. Ver şunu Avarel.
Peki Joe.
Peki, size bir şans daha veriyorum çocuklar. Ama sakın bir daha hata yapmayın.
Bir daha hata yok Avarel.
Evet, en ufak bir açık bile vermemeliyiz.
Şimdi bir ay namuslu mu olacağız yani ya?
Oo, lafına dikkat et odun kafalı. Bir daha Joe Dalton'un yanında namuslu sözünü kullanma, anladın mı?
Bir daha söylemeyeceğim Joe. Namus sözü.
Oo, yine dedi, yine dedi, yine.
Daltonlar nereye giderse ünleri kendilerinden önce ulaşıyordu.
Daltonlar, Daltonlar.
Al işte, lütfen indirin ellerinizi.
Paranızı istemiyoruz. Bir otel odası istiyoruz, o kadar.
Evet, bir de yiyecek bir şeyler.
<laughs> Galiba size bir oda verebileceğim. Müşterilerin çoğu otelden ayrıldı da. <laughs>
Evet, yatacak bir yer bulduk. Şimdi karnımızı doyuralım. Yeter artık! Kasabalı bize haydut gibi davranıyor.
Garip, uykuya dalarken başım ağrımıyordu. Oo, işte bizim arkadaşlar. Çok eğleniyorlar galiba, bir bakayım şunlara.
Ama Joe, Red Kit benden habersiz bu kasabayı terk etmeyin dedi.
Boş versene, kim takar Red Kit'i?
Demek öyle.
Biz köpekler samimiyetten çok hoşlanırız.
Ne o Rintintin? Sen de mi bu haydutlarla kaçacaktın yoksa?
No, nerede bizde o şans?
Ha ha! Sizin uslu durmayacağınızı biliyordum.
Lanet olsun, kasabalı izin vermiyor ki biz ne yapalım?
Evet, namuslu olmamıza izin vermiyorlar.
Sana o kelime hakkında ne söylemiştim?
Galiba haklısınız. Bir çözüm yolu bulabileceğimi sanıyorum.
Susalım, toplantıyı açıyorum. Elimdeki bu belge Senatör Gerrymander'dan geldi. Doğru mu Red?
Evet.
Daltonları bir ay serbest bıraktığını bildiriyor. Doğru mu?
Evet.
En küçük bir hatalarında tekrar hapishaneyi boylayacaklarmış. Doğru mu?
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır. Bu konuşmadan sonra kasabalı sakinleşmişti. Şimdi Daltonlara uygun bir iş bulmak gerekiyordu.
Şimdi uygun bir iş bulmamız gerekiyor.
Evet, uygun bir iş. Evet, uygun bir iş.
Evet, namuslu bir iş.
O kelimeyi söyleme. Bu belediye başkanının yeni evi. Onun için dikkatli çalışın.
Aa, ben nasıl çalışıyorum Joe?
İtiraf etmeliyim ki Avarel, baca gerçekten güzel oldu. Ne tür çimento kullanıyorsun?
Çimento mu? Çimento ne demek?
Ne demek?
Çimento ne demek dedim.
Çimento tuğlaları bir arada tutan çimentodur geri zekalı.
Bakın, bir gün daha bitti.
Sabırsızlanmaya başladım.
Ben de. Bıktım artık.
Oh tamam, kes söylenmeyi. Merak etme, şu ayı bir atlatalım sonra yine kötü oluruz. <laughs> Oh.
Bavulunuzu alayım efendim.
İmdat!
Ne yapıyorsun kuş beyinli? Hamalız biz, haydut değil.
Affedersin Joe, alışkanlık işte. Bir daha yapmam, namus sözü.
O kelimeyi kullanma dedim.
Çimentoyu mu?
Hayır, namusu.
Sakin ol Joe. Durumunuzu yakından gözlüyorum. Aklıma bir şey geldi. Toplanın şöyle. Siz kendinize becerebileceğiniz bir iş bulmalısınız.
Yol keselim. Adam keselim.
Banka soyalım.
Beyinsizler, bunları yapamayız. Bir dakika, banka, tabii ya, bir banka açalım.
Daltonlar banka açıyor ha. Bu işin sonu hayırlı değil.
Çocuklar bakın. Levhamızı da astım.
Evet ama ters astın. Çevir şunu budala.
Ama Solucan kasabası halkı henüz Daltonlara paralarını emanet edecek kadar güvenmiyordu. Kasabalıya bizzat benim örnek olmam gerekiyordu.
Yani bankamıza 10 dolar mı yatırmak istiyorsun?
Evet.
Orada dikilme öyle. Git kasayı aç.
Oh, peki Joe.
Kasa böyle mi açılır? Kaktüs kafalı böyle mi açılır?
Ama biz hep böyle açmaz mıydık Joe?
Git bir kasa daha al. Ama bu sefer anahtarı da iste.
Anahtar mı? Dur bakalım daha neler göreceğiz.
Bu bankacılık işi beni fena susattı.
Canım şöyle buz gibi bir limonata istedi.
Benim de. Avaray, şu aptal köpeği defet.
Köpeklerin girmesi yasak.
Yasak mı? Herhalde takip et dedi.
Ne haber sen? Ne zamandır görünmüyorsun?
Çocuklarla Laredo'da bir işimiz vardı. O da Daltonlar.
<laughs> Korkma Sam. Daltonlar namuslu oldu. Yanlış bir şey yaparlarsa hapsi boylayacaklar.
Bir limonata daha lütfen. Tabii mümkünse.
Bu limonata benden olsun. Vay vay, çok açtı. <laughs>
Parçalayacağım, lime lime edeceğim, keseceğim.
Sakin ol Joe, kavga yok. Evet, uslu durmalıyız.
Her şeyi berbat etme. Bir ay neredeyse doluyor.
Bana ne, öldüreceğim onu.
Senden korkmuyorum Joe Dalton.
Bir yakalarsam.
Yaramazlık mı yapıyorsun Joe? Evet. Hı hı. Evet. Evet, anlıyorum. Sen burada bekle.
Sinirlerinize hakim değil misiniz?
Hayır, hakim değil. Avarel.
Bu kadar şaka yetmez mi sen?
Red Kit! Bu haydutlardan yana mı çıkacaksın?
İyi bildin. Evet.
Gerilimli bir sahne. Tırnaklarım olsaydı ne biçim kemirirdim.
Red Kit benim için dövüşemez, izin vermiyorum.
Davran Red!
Ben testi giyen adamlara silah çekmem Sam.
Gidiyorum ama yakında sesimi duyacaksınız.
Aferin, adam sözünün eriymiş, sesimi duyacaksınız dedi, duyduk.
<laughs> Daltonların bana minnettar olduklarını biliyordum.
Bu Red Kit beni öldürecek. Bize iyi davranmasını istemiyorum. Sinir oluyorum.
Evet, ben de. Bir ay dolar dolmaz icabına bakarız onun. Evet, bakarız.
Evet, bakarız. Ha, kime bakarız?
Tam kasabada işler yoluna girmişti ki Sam azılı çetesini toplamış, haince planlar düzenliyordu.
Bir aksilik olmayacağından emin misin?
Göreceksiniz. Biz köşeyi döneceğiz. Daltonlar hapishaneyi boylayacak.
Biliyor musunuz, saygın bir iş adamı olmanın bir tek güzel tarafı var. İstediğimiz zaman balığa çıkabiliriz.
Evet. Eskiden banka soymaktan başımızı kaşıyamazdık Joe.
Şimdi ne güzel vakit geçiriyoruz ailece.
Hazır mısınız?
Yol kapalı. Dursak iyi olacak.
Atın şu sandığı aşağı.
Daltonlar!
O aldırma, onlar namuslu oldu. Bizi soyamazlar. Ne diyordum? Yo, yo. Şu sandığı atalım istersen ha.
Rintintin! Nereye gitti bu köpek?
Ne diye merak ediyor anlamıyorum.
Biz köpekler güneşlenmeye bayılırız.
Dur! Acelen ne ahbap?
Soyulduk Daltonlar.
Daltonlar mı? Emin misiniz? Yüzlerini gördünüz mü? Hadi söyleyin.
Yüzlerinde maske vardı. Ama biz Daltonlarız dediler.
Reklama ne kadar düşkün bunlar da.
Ama biz de yardım ettik Joe.
Hepimizin yardımı var.
Duydunuz mu? Bizim paramızı paylaşacaklar.
Yakalayalım şunları.
Yakalayalım.
Hadi, hadi yakalayalım şunları.
Bu balığı ben yakaladım. Benim bu balık.
İşte oradalar. Yakalayın.
Aa,
Hadi koşun, koşun yakalayın. Yakalayın şunları.
Niçin kaçıyoruz Joe?
İnsan takip edilince kaçar.
Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Hadi koşun.
Evet, çok özlemişim.
Koşun yakalayalım şunları. Koşun.
Aa, bir sopa. Tut yavrum oynuyoruz galiba. Çok hızlı koşuyorlar. Ama kestirme bir yol biliyorum.
Aferin çocuklar. Bütün kasabayı ektik.
Oldu işte. Nasıl şaşıracaklar ama.
Sen bir dahisin Joe. Bizi burada kimse bulamaz.
Daltonları bankalarına götürürken kasabalı ateş püskürüyordu.
Kasalarını açsınlar. Evet, bahse girelim çaldıkları parayı kasalarına koymuşlardır. Çaldıkları parayı diyecektim.
Masum olduğumuzu ispatlayabiliriz. Kasayı aç Avarel.
Ama anahtarı bulamıyorum Joe.
Aç şu kasayı diyorum kuş beyinli.
İşte Daltonlar doğru söylüyormuş. Burada yalnız benim 10 dolarım var.
Anahtar kasadaymış Joe. Şimdi hatırladım. Kaybolmasın diye kasaya koymuştum bunu. <laughs>
Kaybolmasın diye kasaya koymuştum. Wow!
Galiba Daltonları suçlamakla haksızlık ettik.
Rahatsız ediyorum ama posta arabası soyuldu. Daltonlar soydular.
Posta arabasının sürücüsü bu.
Böylece Daltonların suçsuzluğu ispatlanmış oluyor. Onlar burada gözümüzün önündeydiler.
Oh, Daltonlardan özür dilemeliyiz. Bunun için paramı bankalarına yatırıyorum.
Ben de.
Ben de. Al.
Ha Avarel, en büyük kasayı alacaksın ona göre. Kuş beyinli, anahtarı unutmuşsun.
Sizi zor duruma düşüren haydutları yakalamak için yardıma ihtiyacım var.
Bu bize bir hakaret mi Joe?
Hayır, hem de dik alası.
Utanç verici bir şey bu.
Şerif yardımcısı. Bu lekeyi nasıl sileceğiz Joe?
Burada ayrılalım. Eğer siz yakalarsanız ben gelene kadar sıkı tutun onu.
Haydutlar haydut avına çıkıyor. Ne günlere kaldık.
Katlanacağız artık Joe. Dişimizi sıkacağız.
Evet, bir ay daha dolmadı.
Aa, doldu doldu. Size söylemeyi unuttum.
Artık kötü olabiliriz. <laughs> Çok kötü bir fikrim var.
Sen daha iyisin Joe. Kendi bankamızı soyacağız.
Ve de sahte Daltonlardan bilecekler.
Sen bir dahisin sen. Daltonların bankasını soyacağız.
Ve gerçek Daltonlardan bilecekler.
Ama Joe, bankamızı soyamayız ki. Baksana Daltonlar bizden önce davranmışlar.
Daltonlar biziz. Kuş beyinli.
Oo,
Kurşunum bitti.
Ben de senden bir tane borç isteyecektim.
Kurşunum bitti.
Benim de. Benim de.
Para ver de gidip biraz kurşun alayım Joe.
Düelloyu bırakıp hiçbir yere gidemezsin beyinsiz.
İşaretinizi duydum çocuklar. Yardımlarınız için teşekkürler. Rintintin'le de ilgilenmişsiniz. Sağ olun.
Ay ne gürültülü bir rüyaydı. Akşam çok yemek yemişim galiba.
Şimdi bunu alın ve kasanıza koyun çocuklar.
Şimdi kurşun alabilir miyim Joe?
Ver şunu.
Kıyafetiniz de gideceğiniz yere uygun. He? Ama nereye gidiyor bunlar?
İstersen ben taşıyayım Joe.
Hayır kaktüs kafalı. Bu izi Red Kit için bırakıyorum. Avucuma düşsün diye. <laughs> Bakın kokuyu aldı bile.
Dur! Bu da ne? Daltonlar bir şey düşürmüş galiba.
Bir kurşun da beynine düşüreyim mi?
Şimdi anladım. Söyler misiniz neden?
Ben söyleyeyim Joe. Bir aylık süremiz doldu da ondan. Bak.
Aa, çok heyecanlıyım. Nihayet Red Kit avucuma düştü, avucuma düştü, avucuma düştü, avucuma düştü.
Bir dakika Joe, bir hata yaptınız. Avarel yanlış ayı işaretlemiş. Bu ay 30 değil 31 gün çekiyor.
Ne? 31 gün mü? Oh seni kuş beyinli!
Kuş beyinli! Kuş beyinli!
Hep söylerim, aile bağları böyle sıkı olmalı. <laughs>
Elinizi biraz çabuk tutun da treni kaçırmayalım.
Ve bu fırsatla bir kez daha huzurlarınızda asil deneyimime değerli katkıları için Bay Redkit'e teşekkürü bir borç bilirim. Her ne kadar sonuç başarılı olmadıysa da önemli olan denemekti, kazanmak ya da kaybetmek değildi.
Ay Joe, adam ne güzel konuşuyor değil mi? Bir de ne dediğini anlayabilsem.
Uzanıp giden raylar üzerinde tren hızla ilerlerken Düldül ve ben yola koyulmak için senatörün konuşmasının etkilerini üzerimizden atmaya çalışıyorduk.
I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.